Evet arkadaşlar, Çanakkale'nin Kahraman Birliği 57. Alayın anıtın önündeyim. Yarbay Mustafa Kemal'in size ölmeyi emrediyorum sözüyle canlarını ortaya koyarak savunma yapan Çanakkale'nin geçilmez olduğunu dünyaya göstermiştir. Şehitliği gezerken hem biraz sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum. 57. Alay Çanakkale Savaşları sırasında 15 Nisan 1915'te Anzak çıkartmasıyla durduran ve çok büyük kayıplar veren efsaneleşmiş bir alaydır. 57. Piyade Alayı 19. Piyade Tümeni'ne bağlı 3 alaydan biridir. Tekirdağ'ın Yarkışla bölgesinde 1 Şubat 1915 tarihinde kuruldu. Tarihimizin en şanlı birliğidir. Bu alayın başında kumandan olarak binbaşı Hüseyin Avni Bey atanmıştır. Bu alay 25 Şubat 1915'te gece Eceabat'tan getirildi. Daha sonra da yedek kuvvet olarak Bigalı köyüne yerleştirildi. 24 Nisan 1915 tarihine kadar o zamanlar Yarbay Mustafa Kemal ve Binbaşı Hüseyin Avni Bey tarafından sürekli eğitime tabi tutuluyordu. Mustafa Kemal bu savaşta ve diğerlerinde nasıl bir önemli roller oynadığını, cephelerde nasıl kahraman olduğunu anlatacağım. 18 Mart 1915 Deniz Zaferi'nden sonra düşman bu sefer karadan Çanakkale'ye zorlamaya başlamış. Fransa ve İngiltere İstanbul'u işgal edip boğazları geçerek Osmanlı'yı savaş dışı bırakmayı hedefliyordu. O sırada Osmanlı ordusu düşmanı çıkartmayı nereden yapacağını tartışıyorlardı. Alınan karara göre Saros Körfezi olacağı ve merkezde durdurulmasına karar verilmişti. Osmanlı'nın yüksek rütbeli komutanları böyle karar vermiş. Fakat yedek kuvvet olarak Bigali köyünde bulunan 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal ordudaki görüşten farklı bir görüşteydi. Mustafa Kemal kendi fikrini sunduğunda <laughs> ona gülerek itibar etmemişlerdi arkadaşlar. Mustafa Kemal'e göre düşman Arıburnu'ndan çıkartma yapacaktı. Nitekim de dediği gibi de olmuştu. Düşman kuvvetleri tam da tahmin ettiği yerden çıkartma yapmaya başladılar arkadaşlar. Düşman Seddülbahir ve Arıburnu sahilinden çıkış yaptı. Onlara ilk olarak 27. Alay karşıladı. Yardımına 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal ve onun komutasında olan 57. Alay anında yetişti. Mustafa Kemal durumu derhal üstlerine bildirdi. Ancak düşman çok kalabalıktı ve kesinlikle kıyıda durdurmalıydı. Mustafa Kemal bir karar vermek zorundaydı. Düşman hızlıca üzerlerine doğru geliyordu, ilerliyordu. Öbür yandan da askerliğin en temel kararı olan emir arasında kalmıştı. O da milletin istikbali adına bir karar vermek zorundaydı. Ve kararını verdi. Tüm sorumluluğu üstüne alarak emri beklemeden 57. alayı tamamını hücum emrini verdi. Atatürk'ün almış olduğu bu karar 57. alayın başarısı Çanakkale Savaşları'nın önemli bir noktası olmuştur. 25 Nisan 1915 Yarbay Mustafa Kemal, İngiliz ve Fransızların kuzeyden saldıracaklarını üst makamlara 3 kez bildirmiştir. Yani oralı olmadılar. Ta ki Mustafa Kemal dediklerinde haklı çıkınca fikirlerine itibar etmişlerdir. Daha sonra da Anafartalar kahramanı olarak ün kazandı.
Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın en yaşlı gazisi Hüseyin Kaçmaz gazisinin önündeyim. Hüseyin Kaçmaz kimdir? Biraz size ondan bahsetmek istiyorum. Ereğli'nin Kestaneci köyünde doğmuş, 1884 doğumlu, Balkan ve Çanakkale Savaşları, Dumlupınar Meydan Muharebesi'ne katılmış. 10 Ağustos 1915 günü Conkbayırı Savaşı'nda yaralanarak gazi olmuş. Gazimiz 10 Eylül 1994 yılında 110 yaşında vefat etmiştir. Çanakkale gazisi olarak kayıtlara da geçmiş. 57. Alay şehitliğinde gördüğümüz gibi torununun elini tutmuş, anılarını anlatan bir tasvirli heykeli bulunmaktadır. Gazimize buradan anmadan geçmek istemedim. Saygı ve sevgiyle anlıyoruz. Hüseyin Kaçmaz gazimiz, oğlu Turgut abi, şöyle bir anıları var. Babasıyla olan bir anılarından bahsetmek istiyorum size. Çok duygulandım. Turgut abimiz babasıyla birlikte İngiltere'ye 1991 yılında İngiltere'ye Anzak törenine gittiler. Baba oğul ikisi Anzak törenine giderler. Törende Anzaklıların gazilere, tabii Anzakların da gazileri vardı. Onlarla birlikte tekerlekli sandalye getirmişler. Hüseyin dedemiz içinde bir tekerlek sandalye ayarlıyorlar. Dedemiz tabii bu sandalye görünce kızıyor, bilmiyor. Ben Türk'üm. Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün askeriyim demiş. Ben yürürüm deyip bastonuyla İngiliz halkının selamlayarak o tören meydanında tepeye doğru sonuna kadar yürümüş. Turgut abimiz babasıyla sormuş. Baba, sana ne oldu da böyle yaptın? Gazi dedemizin cevabı şu. Çanakkale'de savaştığım arkadaşlarım gözümün önüne geldi. Onları böyle görerek birden tekerlekli sandalyeyle gidemezdim. Onlar bana kuvvet verdi. Onları gözümün önünde görünce otomatikman bu tepeler bize ova olur oğlum demiş. Yani buradan Çanakkale gazimize, Hüseyin Kaçmaz dediğimize rahmet anlıyoruz. Ruhu şad olsun. Bütün gazilerimize rahmetle anıyoruz.
İyi ki vardılar. Bu güzel vatanı bize emanet ettiler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben babanızdan bahsettim, anlattım.
Evet.
Kendi YouTube kanalımda yayınlayacağım bunu.
Evet. Evet.
Gurur duyarak anlattım. Bazen kelime bulamadım. Kendini insan zor tutuyor ve bir haftada oğluyla şimdi karşılıklı telefon görüşmesi de beni de çok duygulandırıyor. İnşallah bir gün tanışırız. Babanızın mazisini anlattım. Sizde olan bir mazisini anlattım. İngiltere'deki mazisini.
Evet.
Buradaki vatandaşlarımız da can kulağıyla dinlediler. Diyorum iyi ki varsınız. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Evet.
Allah razı olsun hepinizden.
Oldu, sağ ol. Benden bir şey istiyorsan, hani konuşmamda onları dinletebilirsem konuşabilirim yani.
Teşekkür ederim. Buyurun anlatırsanız çok sevinirim. Şu ara mikrofonu tutuyorum zaten.
Evet. Oradakiler dinleyebiliyorlar mı benim konuştuğumu?
Dinliyorlar, dinliyorlar. Yanımda var vatandaşlarımız var, dinleyenler var.
Babam Balkan Çanakkale İstiklal Savaşı'na katılan Hakiki Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri.
Babası. Babası.
Bu vatan, bu millet, bu bayrak, bu din uğruna 14 yıl savaşır.
Babası. O babası. Oğlu. Bu babası.
Çanakkale'de savaşırken yaralanıp gazi olur.
Oğlu.
Dumlupınar Meydan Savaşı'nda büyük başarı gösterdiği için Atatürk tarafından İstiklal Madalyası verilir. 1994 yılında 110 yaşında vefat eden dünyanın en yaşlı son Çanakkale gazisi. Orada gördüğünüz gibi babamın heykeli vardır. Ben Hüseyin Kaçmaz'ın oğlu, emekli öğretmen, araştırmacı, Dünya Barış Elçisiyim. Çanakkale Gelibolu Savaşları Türk, Kürt, Alevi, Çerkez, Yörük, Türkmen, Arap, Laz, Çeçen omuz omuza vererek kazandıkları bir ölüm kalım savaşıdır Çanakkale. Gencinden yaşlısına kadar, lise talebesinden fakülte talebesine kadar bu yurdun harika toprağı şehit dedelerimizin al kanıyla sulanmıştır. Şehit dedelerimizin temiz kanıyla sulanmıştır. Böylelikle aziz vatanımız olmuştur. Bu yurdun her, her yöresinden, Kütahya'dan, Kudüs'ten, Bursa'dan, Bosna Hersek'ten, Diyarbakır'dan Çanakkale'ye koşan vatan duygusu beyninde, millet sevgisi yüreğinde taşıyarak Dedelerinizin temiz kanıyla yazılmış buram buram bir destandır Çanakkale. Anadolu'nun bir köyünde bir çocuk da var. Babası şehit olmuştur, doğmadan yetim olur. Anası tarlada ırgat olur. Eski bir yorgana sarar, toprak Mehmet'in yatağı olur. Mehmet'in aklı erer olur, babasını sorar. Anası der ki babam bu vatan, bu millet, bu bayrak, bu din uğruna şehit oldu der. Mehmet'in aklı ermez, Mehmet'in yaşı 17 olur, düşman Çanakkale'ye gelir. Mehmet der ki babam vermedi, atam vermedi, ben de vermem bu güzel vatanımı der. Koşar askerlik şubesine, çakı gibi bir Mehmetçik olur. Anası son kez doyurur, defalarca öper, kokar. Oğlunu Çanakkale'ye gönderirken şunları söyler. Oğul, sen giderken ardından baktığım oğul. Seni gözledim doğduğundan beri yaptığım gibi. Yüzüne çarparsa yer yüreğim ürperir oğul. Ayağına taş değerse bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülünü ellemeye, dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan ol. Ama bugün git, yoluna git. Hristiyan toprağını gavur alacaksa, ezanlar susacaksa, el kemendim boynuma asılacaksa, çiğnenecekse şehit adına mezarı, git oğul git. Bilesin ki Resul önündedir, bilesin ki melekler ardındadır, bilesin ki duan semadadır, bilesin ki yolun Allah yoludur. Düşte gördüm o, Nusret mahşerden sonradır der. Koşar Çanakkale'ye, 57. alayda Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri olur. Gün olur, aç kalır, susuz kalır. Gün olur, karnı doyar, gözü doyar. Toprak Mehmet'in yatağı olur. Mehmet kale olur, duvar olur, Çanakkale geçilmez olur. Mehmet'in göğsünde kan vardır.
Başını toprağa kor, toprak kan olur. Mehmet şehit olur. 253 bin Mehmetçik Çanakkale'de şehit olur. Toprak olur, toprak bize vatan olur. Hepinize saygılar sunarım. Cenab-ı Allah kalplerinizde ne varsa versin. Cenab-ı Allah hepinizi korusun.
Amin, amin. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah zamanım olursa görüşürüz. Sizi ziyaret etmek isterim.
İnşallah görüşürüz. Hadi sağ olun, çok teşekkür ederim size.
Ellerinizden öperim. Saygıyla, sevgiyle kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Oldu, sağ olun.
Evet arkadaşlar. Öyle bir ben bu tabii bu anıları burada anlatırken Hüseyin Kaçmaz dedemizin birden yanımızda aynı köyden olan beyefendiyle karşılaştık. Bir turizm ajantasına ait kendisi. Kendisi kendisini tanıtsın ve bir anı daha var. Onu ben anlatacaktım ama kendi köyünden olan kardeşimiz anlattığı zaman bence daha doğru olur diye düşünüyorum. Evet abi, mikrofonu size uzatıyorum. Siz tanıyalım sizi.
Tabii. Karadeniz Ereğli'den Turgut Kaçmaz'ın ve Hüseyin Kaçmaz dedemizin memleketlisi Gözlem Burak Turizm Seyahat Acentesiyiz. Aynı zamanda sizlere de ben kulak verdim, dinledim orada. Evet, çok güzel anlattınız. Aynı zamanda Hüseyin Kaçmaz dedemize bu Anzaklar tarafından bir para verilmesi isteniyor. İsrarla verilmesine rağmen parayı almak istemiyor. Yani ben parayı diye almayız biz diyor. Atatürk'ün askerleriyiz biz diyor. Para için diyor vatanımızı diyor hiçbir zaman satmayız, bölmeyiz diyor ve ısrar üzerine madem ki o kadar çok ısrar ettiniz ben sizi diyor kırmayayım. Parayı alıyor, ortadan doğru bölüyor, yırtıyor parayı. Bu diyor madem ki bir hatıra ısrar ediyorsunuz, bunun yarısı sizde kalsın, yarısı bizde kalsın diye böyle güzel bir Türk'ün güzelliğini yaşattırıyor Anzaklara. Siz diyor bize diyor, siz diyor hain milletsiniz diyor. <laughs> Siz diyor o gemileri bize de zamanında verseydiniz tutamıyor kendini. Bu savaşlar olmayacaktı diyor. Siz diyor iki milleti savaştırdınız diyor. Bunlar diyor o gemilerin için siz diyor bizi gemi uğruna bu insanları öldürttünüz diyor. Milyonlarca kişiler gitti diyor. Böyle bir anısı var.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyorum size. Tanıştığımda memnun oldum.
Bizde.
İnşallah yolumuz düşerse Bigalı'ya, Karadeniz'e de geldiğimizde Bigalı köyüne ziyaret etmek istiyorum arkadaşlar.
Görüşürüz. İnşallah bekleriz. Karadeniz Ereğli'yi her zaman bekleriz. İnşallah.
İnşallah.
Karadeniz Ereğli'ye de bekleriz. Orada bir acenteniz var.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aramanız yeterli.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İyi günler diliyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.